Tekte atmadı ya, demek ki o anda düştü.
Yine kumpas kuruyorlar bize herhalde.
Lan!
<laughs> Oynatmayı bilmiyor yani.
Şu mu?
Aynen.
Şu mu lan?
Lan!
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun lan? Tak öldü, at şunu.
Üf.
Ben bu adama daha vermem. Ben daha pas pas vermem bak.
Senin o ayırtma tuşunu!
Şu,
Hadi çok güzel gitmedi mi ama? Hareketi yapması yap.
şu faulü bana verin. Allah rızası için faulü bana verin bak. Atmazsam daha plase falan vurmayacağım.
Ben inanmıyorum ya.
Söz bak. Söz bir daha plase vurmayacağım atmazsam.
Oğlum kaleci üç metre lan abi.
Ben amına koyayım daha vururum ben sürekli.
Oy. Bak offside yaptı hoca. <laughs> Asiktir. Asiktir.
Sikerim içeriğinizi. Hocam.
Hocam, hocam ne yaptınız şu gole?
Hocam.
Oğlum ben dokunmadım bile kaleciye. Topa da dokunmadım.
Üf. Üf.
Boş yukarıda. Burak abi boştu, şimdi doldu.
Oh, oh kırıldı.
Kırmızı. Yakala abi.
<laughs>
Yatar ki o pası. Yapar ki.
Geldi.
Uf.
Oba!
Ali.
İndirsen daha estetikti.
Ali bir açıklama yapayım mı? Yemin ederim ara pasına bas.
Yapma.
Hayatımda ilk defa pasla gol attım.
Açtı en arkaya. Ben onu affetmem.
Yap bile seni lan. Üf. Bir pas daha. Uf.
Asisti gördünüz mü?
Şu golle, şu gollere bayılıyorum. Çıktı var bu arada.
Asisti gördünüz mü?
Görmedim.
Dümenden asist hesabı.
Müç içeri girsene, tam kafanı konduracağım.
Videoda var. Uy!
O ne ya?
Kondurdu.
Gol sandım.
Ben kafana kondurdum da.
Sen kaleye konduramadın.
Dış da var. Yap.
Aha! Zor!
Gol be. Şu topa o kadar top gelmedi ki yeni gördüm böyle. Ali Ebe'nin
Bu Üf!
Çok konuşma, <laughs> çok konuşma.
Burak abi, <laughs> Burak abi panik ya.
Burak abi. Yolla, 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 yolla.
Aramızda her şey bitti. Ayrılalım diyen sen değil miydin?
Buradan sağa çekti, plase vurdu, sıçtı diye düşünüyorum.
Ben ağlarken utanmadan arkamı dönüp giden sen değil
Buyur!
Burak abi pas atmaması için
miydin?
Ne oldu,
gidebileceği en uzağa
Hayırdır ne oldu, pişman
hayırdır, pişman mısın?
Olmaz.
mısın?
Bir gece
Gece
Çaktırma ama.
ansızın kapımdasın.
Gram anlamıyor kaçmaktan.
gerçekleri anlaman lazım.
Duydun mu abi dediğimi?
Benim için artık sen bir yabancısın.
Benim için artık sen bir bacısın.